Everything right now I'm on the outside.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hunger Games oynayacağım. Biraz lag var, kasıyor. Pek çok iyi değilimdir arkadaşlar. Şunu şöyle alayım. Evet, tamam. Pek iyi değilimdir tabii ama oynayabiliyorum yani. Hunger Games, ben Hunger Games şu an üçüncü, üçüncü kez oynuyorum. Bu üçüncü kez oynayışım olacak. Bu map'i hiç görmedim yani, hiç gelmedi şansıma. Aslında benim Hunger Games'i Hunger Games'im baya baya önceden vardı. Tabii ben hiç oynama zamanı bulamıyordum hatta. Hunger Games'e nasıl girilir onun videosunu bile çekmiştim. Ama tabii şimdi hiç oynamıyordum. İki kere oynadım. Bu da üçüncü olacak. Siz videoyu ileri alırsınız arkadaşlar ya. otuz saniye var. Ay bir dakika varmış önceden. Bir dakika beklemeyin. Türk olaydı iyiydi. Evet. Direkt aşağıya atlasam mı acaba? Ya da ben direkt arkaya kaçmayı planlıyorum arkadaşlar. Evet, direkt kaçalım ya. Bende biraz lag var arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aslında arkaya kaçmak daha mantıklı yani. Arkalarda daha çok sandık oluyor. Ve bu da benim gibi kaçmış. Hatta burada ev olması lazımdı. Buralarda bayağı bir ilerliyorsunuz. Ev buluyorsunuz. Bir bulalım. Evet, sandık buldum ben mesela. Buralarda böyle ormanlık alanlarda oluyor demiştim ben. Harbiden tamamladım yani. Bir tane sandıkla kıyafetleri tamamladım arkadaşlar. Bayağı bir şanslı çıktım. Evet, bir tane orada var ama. He, onun evlere gittiğini biliyordum ben zaten. Anlamıştım. Çünkü ben bunu yani üç, bu üçüncü oynayışım dedim ya arkadaşlar. İkinci oynayışımda ben bu bölümü oynamıştım yani. Biliyorum, ben şunu öldüreyim de. Öl. Sandıklar benim tabi, bulabilirsem.
Hop. Bunu atladık. İnşallah finale kalırız diyeceğim de bir V I P çıkar indirir bizi. Vip. Vipler. Aha buraya geliyorlar. Harbiden geliyor. Aha sandık. Oo çok iyi. Çok şanslı. Çok şanslıyım. Anam buraya gelen var mı? Çok şanslıyım arkadaşlar şu an yani tam tamamladım bayağı bir kıyafetleri. Demir balta da var. İki kişi burada kavga ediyor ya. Anam. Bunlar beni öldürür herhalde. Anam ya. Al işte ya. Çıkışı yok mu, merdiven çıkışı? Ha şu eve girelim bari. Bende yemek var mı? Aa yemek yok. Yemeksiz nasıl ben gireceğim savaşa ya? Anam. Hunger Games'te valla arkadaşlar ilk defa bu kadar gelişmiş oynadım ya. Ben bu eve girdim mi ya? Girmişim ya. Bu eve geldik mi? Geldik. Sandığı gördüğünüzden gelmedik. Pardon arkadaşlar. Birisi mesaj atmış, önemli değil zaten. Çakmak alalım. Şu eve de girmiş miyiz yoksa başkası mı girmiş? Ben böyle bir eve girdiğimi hatırlamıyorum. Evet hatırlamıyorum. Sandık var mı? Var. Ben hatırlamıyordum böyle bir eve girdim. Vallahi evlerin hepsinde sandık vardı. Aa, balta geldi. Falan filan. Arkadaşlar ben Minecraft'ı çok iyi bilmiyorum yani. Bayağı pro falan değilim zaten. Kaç dakikamız kalmış? beş dakikamız kalmış. Bu eve geldim. Şuna sinir oluyorum arkadaşlar. Bu evlerin altında sandık olması lazım. Bazen oldu mu o yüzden. Ama şurada. Şunun altında var. Bunu bildiğim için yani ikinci kez oynadığımda bu gelmişti bu map. Demek ki ezberlemişim. <clears throat> Bir iki saat uğraşmayalım. Evin oradan atlarız arkadaşlar. Of, of dört dakika.
Bu eve gelmiştik herhalde. Sandık var mı? Bu eve üç kere girdim ben ya. Uçuyor mu diyeceğim de. Lag var bende o yüzden. Öyle gözüküyor. Oo, tam tamamladım arkadaşlar. Resmen kıyafetleri tamamladım. Demir kıyafetleri tamamladım arkadaşlar yani. Demir adam oldum. Da şunu orada duruyor öyle. Gel buraya gel. <coughs> Nasıl kaçıyor? <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. <coughs> Hastayım da. Ya videom kötü olabilir çünkü ben ilk videolarım olduğu için bunlar. Yani çok video çekmedim. Dört tane var. Ay, yakalayalım da şunu. Bu mapı artık tamamen ezberledim yani. Ya sandıkların içinde ne olduklarını değil tabii yani. Yani sandıkların nerede olduğunu falan ezberledim. Yok artık. Bir tane vurdum öldü gitti ya. Canı azdı herhalde. O karşı tarafa geçtim arkadaşlar. Yukarı bir çıksam şu toprakların üstünde çıkmak kötü ya. Hop hop hop. Çıkmakta yarar var diye. Allah Allah. Ben oynadığımda hiç böyle bir yere gelmedim arkadaşlar. Allah, video çekerken geldim ve sandık gördüm. Hiç de acıkmadım. Kimse vurmadı bana ya. Aa. Vallahi şu an bana lazım olan bir şey yok. Et var bir tek. Bir de havuç var. Böyle şunları açığa çıkartalım da. Savaşırken falan hemen yemek için. Son arkadaşlar kaç dakikamız kalmış? Son bir dakika. Bir de kazanıyormuşum arkadaşlar. Ne gülerim ya. Çıkış var mı diye bakıyordum, varmış. Ağacın arkasında da sandık var. Havuçları al.
Allah, biz bunda mı kaldık? Evet arkadaşlar, sizin şansınızı kazanacağım herhalde. Ve kazandım arkadaşlar. Uğurlu geldiniz. Kazandım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Ay, nereden kapattım, özür dilerim.